Özlem'im cansıza zarar vermeyelim.
O barını patlattım.
Cansıza dedim. Sen adama molotof atıyorsun kardeşim.
Allah. Ay. Allah belamı verdi.
Ya.
<laughs>
Bak ya Allah.
Uf.
Özlem ya. Al adam da yandı bak.
Aa, poker masasını yaktım bak.
Hmm, hiç bilmiyorum.
Cehenneminiz ben oldum gençler.
Selamünaleyküm. Bunlar bir şey yapmıyor. Bunlar gariban gariban.
Git buradan.
Gariban gariban bırak bırak.
Koş. on saniye içinde koşmazsan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
<laughs> Pislik gibi ya. Kanka adamı bir sıktı var ya.
Ha.
Niye böyle yapıyor? bir iki üç dört beş altı yedi.
<laughs>
Ama o kaçamadı Özlem, sen saydın.